Bugün sizlerle beraber TikTok'ta sürekli karşıma çıkan adamı izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi üç zamanlar izlemeye başlayalım. Matematik sınavının korkutuculuk. Bu arada kesinlikle katılıyorum buna. Matematik eksi. <laughs> Arkadaşlar.
E.
Polis abi ne yaptı size? Ne oldu? İki iki berabere kaldınız. Bir puan aldınız. Bir. Biz de yarın akşam kazanırız. Onlara çakıyoruz Kadıköy'de. Puanımız otuz iki olacak.
Lider kim?
Galatasaray'la aradaki puan farkımız üçe inecek. üçe.
Lider kim?
Yeah. Yeah.
Lider kim?
Bu sene şampiyon görelim sizi.
Lider kim?
Ölmeden mezara koymayın bizi.
Lider kim?
O senin de dönmedi tabii. Ölmeden mezara koymayın bizi.
Kızım biraz arkadaş ortamından bahsetsene sorusunun üzerine akıllara gelen ruh sağlığını yitirmiş can dostum.
Fenerbahçe taraftarı sesleniyorum. doksan dokuz maçı Fenerbahçe kazanacak. Galatasaray'daki puan farkı üçe indireceğiz. Evet, derbi başladı. Galatasaray Fenerbahçe.
Derleme yapmış adam resmen ya. <laughs> Yine geliyor.
Bakkal Konya size şekeri yedirecek.
Çok iyi arkadaşlar ya. Bu bir mizah videosudur, unutmayınız bu arada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu video hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi, ekrandaki video tıklayarak önceki tepkilerimi buraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay. Tıklayabilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz.